Hello, brothers and sisters. My name is Felix, a Ugandan and a representative of this organization. We want to thank Sister Ayşegül and Turkey at large for coming all that far to come and treat our burnt children and cleft lip children in Uganda. And we are doing this all once and for all, like in the year, 2 times, 3 times, until we are not seeing any patient or children with burnt or cleft. Welcome, Sister Ayşegül. Thanks for coming to Uganda. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İnşallah biz tekrar Afrika'ya, yani Uganda'ya geleceğiz. Çünkü çok fazla yanık çocuk başvurusu alınıyor. Sırayla işte ay ay biz ülkeleri geziyoruz biliyorsunuz. İnşallah ülkeleri hızlı bir şekilde bitirerek tekrar Afrika'ya geleceğiz. Ve bununla ilgili Afrika'da yanık çocuklara varsa ve yanık çocuklarla ilgili tedavi bekleniyorsa Ali Bey'e ulaşılabilir. Ali Bey bütün başvuruları alıp Türkiye'de bizlere gönderebiliyor. Ve bizler orada operasyonu değerlendirerek istediğimiz zaman herhangi bir şekilde tahlil olduğunda da Ali Bey bunu bize ulaştırabiliyor. Eğer Afrika'da yaşayan, Uganda bölgesinde yaşayan yanık çocuk varsa tedavi bekleyen Ali Bey'e ulaşabilir.
Operations are now going on. We are doing this. They are going to come every month, every week, until we are not seeing any burnt or cleft lip children. Thank you, Sister Ayşegül, for coming.
Ali kardeşim, biraz bize Uganda'yı anlatsan, bizler neden Uganda'ya gelmeliyiz? Uganda hakkında biraz bize bilgi versen. Çok fazla yanık çocuk olduğunu söyledin ama Uganda'dan biraz bahsetsen.
Oh, Uganda is an East African country located in Africa. Uganda, we call it the Pearl of Africa. We love Turkey and Turkey loves Uganda. That's why we are here in Uganda with Sister Ayşegül. Uganda is the Pearl of Africa.
Evet, birçok ülkeyi gezdik. Birçok ülkedeki yanık vakalarını neredeyse bitirdik. Şimdi ise yolumuz Afrika'ya düştü. Afrika, Uganda'dayız ve Ali kardeşimizin buradaki başvurusu neticesinde bizler buraya geldik. Ve geldiğimizde de şunu gördük, tahmin edilenden çok fazla yanık vakası var ve çok birikmiş durumda. Yani yaklaşık 5 yıl önce, 6 yıl önce, hatta 10 yıla kadar ameliyatlar burada birikmiş durumda. İnşallah bizler tedavilere başladık. Şu anda Türkiye'den gelen plastik cerrahımız ve hemşirelerimiz ameliyata başladı.
Ya bizim için çok mutlu olduğumuz bir gün, çok da mutluluk verici bir an. Çünkü yanıktan ötürü kolu tamamen kapanmış birçok insan artık biz buradan döndükten sonra kolunu rahatlıkla açıp kapatabilecek ya da elleri tamamen kapanmış bir çocuğumuz ellerini rahatlıkla açıp kapatabilecek. Hatta sayfamda da var zaten, alt dudak göğüse yapışıyor ve boyun yapılıyor. Şu an Afrika'dayız ve vakaların çok fazla olması sebebiyle de biz Ali kardeşimize bütün hastaları kabul etmesi gerektiğini söyledik. 2 ayda bir inşallah biz tekrar Afrika'ya geleceğiz. Evet Ali, Afrika'da yanık vakası olduğunda ya da yarık dudak olduğunda seninle nasıl kontak kurabilir? WhatsApp telefon numaranı söyleyebilir misin?
0750 157521. This is the number you can contact and let your child be treated on free of charge. 0750 157521.
Yeni rotalarımızdan birisi de Afrika olacak, Uganda olacak. Buradaki bütün yanık çocukların tedavisi bitene kadar bizler gelip gitmeye devam edeceğiz. Ki Afganistan, Suriye, Azerbaycan'dan yola çıkarsak yaklaşık bu yine 8-9 ayımızı alacak. Bir ülkeye başladığımızda sürekli yeni başvurular geliyor çünkü. Evet, yeni rotamızda artık Türkiye ve Uganda birlikteliği olarak inşallah bizler burada olacağız.
Uganda.
Teşekkürler Ali.
Teşekkür.